Black Ops haberlerine başlayalım. Bildiğiniz üzere bu hafta Black Ops 6 hakkında bayağı haberler paylaşıldı. Ve özellikle Black Ops 6 Game Pass'e geliyor olacak ve direkt ilk günde oyunu indirmiş olacaksınız. Tabii ki de farklı paket versiyonları da satılacak. Ama ilk öncelikle Black Ops 6 full sürümü mü çıkacak yoksa hikaye modu mu çıkacak? Bunu ilk önce öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü internette herhangi bir kaynak yok. En son IGN'de bakmıştım ama IGN'de de genel olarak acayip derecede böyle bir kanıtlı bir bilgi yok. O yüzden genel olarak oyun 70 dolar çıkacak en azından standart paketi ama PlayStation olsun, Steam, farklı platformlarda oyun 70 dolar olarak çıkacak. Ve ayrıca de bunun Vault Edition paketleri de olacak. Bunu tam göremedim nerede olduğunu ama oyunda farklı farklı paketler olacak. İşte pre-order paketleri olacak. Eğer ki pre-order yaparsanız Frank Woods operatörü alabilirsiniz. İlk günde Game Pass'e geleceği için yani direkt PC platformda da Game Pass normal versiyonu veya Ultimate versiyonu da Black Ops 6'ya sahip olabilirsiniz. Az önce anlattığım gibi eğer ki Black Ops satın almak istiyorsanız sakın satın almayın. Çünkü full versiyonu direkt Game Pass'e çıkabilir. En azından şimdiki haberlere göre oyunun full versiyonu Game Pass'e çıkması bekleniyor. Genel olarak zaten son haberlerde işte hikaye versiyonu Game Pass'e çıkma olasılığı vardı ama farklı kaynaklarda da oyunun full sürümü çıkabilir diyor. Şu anda ekranda gösterdiğim silah blueprintini açabilirsiniz. 9 mm tabancası. Gördüğünüz üzere üzerinde Sally amblemi var. Eğer ki Sally'nin ne demek olduğunu bilmiyorsanız bu genellikle Black Ops evreninde bayağı popüler bir silah blueprinti, en azından zombi versiyonda öyle. Şu anda zaten 29 Mayıs'ta başlamış. Warzone'un Urzikstan haritasında herhangi bir loot'tan bu silah blueprintini çıkartabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Urzikstan haritasında bu silahın herhangi bir loot'tan blueprintini çıkartabilirsiniz. Daha önce dediğimiz gibi Black Ops 6'nın bu hafta zaten acayip derecede haberler paylaşıldı. Bunu canlı yayında da olsun, yüklediğim videolarda da sizlere anlatmaya çalıştım. Oyun 1990'lar 91 Körfez Savaşı zamanında geçecek. Oyundaki kötü karakter Saddam Hüseyin olacak ve ayrıca de son haberlere de göre de oyunda yani 11 Eylül Savaşı'na dair bir olaylarda yaşanabilir. Tabi en azından resmi bir kaynak olmasa da bu tarz şeyler konuşuluyor. 9 Haziran'da Xbox Showcase tanıtımında tanıtım olacak. Xbox'ın oyunlarını göreceğiz. Farklı tanıtımlarını göreceğiz. Ayrıca de yeni Black Ops 6 hakkındaki son haberler olsun. Oyunun muhtemelen gameplay versiyonunu da görme ihtimali var. 9 Haziran'a kadar bilmemiz gereken son bilgiler bunlar arkadaşlar. MW3'te neler değişti, Warzone olarak neler değişti, bunlara bir bakalım. Habere göre Call of Duty Call of Duty HQ yani. İlk Top 10 oyununda birinci sırada. En azından bu Amerika versiyonu olur. NBA 2K şeyi var. En azından Charlie Hinton'un paylaştığı habere böyle gözüküyor. Bu direkt PlayStation'ın kendi sitesinden şu anda en çok oynanan Call of Duty oyunu. Ayrıca de Top Seller'da Call of Duty HQ olarak Steam'de ikinci sırada gözüküyor. Bunlar tabii ki de Amerika verileri, sağ üstte yazıyor. En azından Call of Duty şu anda yavaş yavaş bu sezonla birlikte şey yapmaya çalışıyor yani. O eski oynanışları, izlenimlerini kasmaya çalışıyor. Black Cell geldi. Black Cell alınır mı? Onu bir tartışalım. Çünkü sezon 4 gerçekten çok ilginç. Black Cell şu an Türkiye'de kaç para olduğunu bilmiyorum ama pahalı olabilir. Sezon 4 Black Cell'i almanızı tavsiye ederim. Çünkü özellikle şurada görmüş olduğunuz operatörler direkt karşı tarafa animasyonlu öldürerek karşı tarafın operatörüne dönüşebiliyorsunuz. En azından para vermenize gerek yok. Yanında silah blueprintleri geliyor. Farklı operatör blueprintleri var. Farklı kamolarla birlikte bunu alabilirsiniz. Ve ayrıca de bu paketin içinde 7000 COD Point'a değerinde, yani toplam Black Cell'in 7000 COD Point değeri taşıyor. O yüzden de Black Cell'i tekrardan alabilirsiniz. Eğer ki normal Game Pass'ten Black Cell'i yükseltmek istiyorsanız direkt 1100 COD Point size refund olarak geri geliyor. Eğer ki mevcut olarak Battle Pass aldıysanız 1100 COD Point'a, bunu direkt Black Cell aldıktan sonra sizlere 1100 COD Point'u refund ediyor. Bunu paylaştığım sezon 4 inceleme videosunda da bakabilirsiniz. Ve ayrıca de önümüzdeki günlerde Fallout etkinliği olacak. Fallout etkinliği zaten dizisinde izlemişsinizdir Amazon'dan. Captain Price, Ghost, Soap, bunlara Fallout operatör bundle'ları geliyor olacak. Muhtemelen bunlar parayla satacaklar. Zaten yazıyor üzerinde 2800 code point. Hani biraz pahalı olsa da çok gerekli mi gereksiz aslında ama severseniz almak isteyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere operatörlerin görünüşleri. Gördüğünüz burada M16 blueprint'i. Hoş olmuş. Zaten Call of Duty bildiğiniz üzere aynı Fortnite kafası gibi Warzone'da bu tarz şeyleri sürekli paylaşıyor yani, en azından para kazanmak için. Bu arada bu holo bayağı güzelmiş şu an. Bu hangi silah? PRM galiba bu. Yeşil olarak gösteriyor. Bu OP olabilir, bilemiyorum ama pay to win olabilir yani. Bu ileride bunun şeyi gözükebilir. Özellikle karanlık alanlarda çok işe yarar. Evet, herhangi bir sorunuz yoksa Warzone'a başlayalım hocam.